Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere yine yepyeni güzel bir konuyla birlikteyiz arkadaşlar. Ee, benim bulaşık makinemde bir sorun oldu. Yakın zamanda ben e, Beko marka bir bulaşık makinesi kullanıyordum. Ee, ve e, birkaç kere üst üste böyle problemler yaşadık. Bu problemleri yaşadığımızdan ötürü de birkaç kere tamir ettirdik. Sonra baktık ki bu böyle olmayacak. Yeni bir makine alalım. Ve bunda, bunda da e, ben tercihimi Siemens'ten yana kullandım. Biliyorsunuz kurutma makinesi Siemens. Ee, en son aldım. Çok memnun kaldım. Onun için Siemens'le devam ediyoruz. Şu an Siemens I Q üç yüz dört programlı e, makinesini tanıtacağım arkadaşlar size. Bunun altı programlısı da var. Ancak e, ben e, dört programlı da işimi görür diye arkadaşlar dört programlıyı tercih ettim. E, altı programlı bin T L civarında daha pahalı buna göre, dört programlıya göre. E, ben alırken en azından öyleydi. E, ve e, özellikleri açısından bir takım artı özellikleri var. Ancak e, dört programlı iş görmez mi? Görür. Onun için ben daha orta e, seviyeli bir makine almayı tercih ettim. Sizlere de bunu tanıtacağım arkadaşlar. Ben bu makineyi e, yakın zamanda aldım ve iki altı yüz aldım arkadaşlar. Hepsi burada nokta com sitesinden. Şimdi o zaman makine tanıtımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu açma kapama düğmesi böyle, rengi inox bu arada. Biraz makinenin genel ölçüleriyle de ilgili bilgi vermek isterim size. E, e, renk olarak inox, yani Ankastre serisinin rengi. Ses seviyeleri gayet iyi. Çok gürültü yapmıyor arkadaşlar. Standart bir çalışma şekli var. E, bu arada dış yüzeyinde anti, anti fingerprint print denilen bir özelliği var. Yani parmak izi bu, e, tutmaması arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, parmak izi kötü bir görüntü e, yapıyor e, eşyalarımızda biz, ve biz sürekli ev hanımları olarak bunları böyle silmek zorunda kalıyoruz. Bu e, anti fingerprint özelliğine sahip bir makina. Bu arada e, deterjanın gücü diye bir e, şeyi var bu makinenin. Dozaj asist denilen bir özelliğiyle içerisine koyduğumuz tabletlerin e, su fıskiyesiyle dağılmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu da artı bir özelliği. E, ve arkadaşlar şimdi e, diğer özelliklerine de geçelim. Genel ölçülerini söylersek yüksekliği seksen dört buçuk santim, genişlik altmış, e, derinlik de altmış şeklinde genel makine ölçülerini veriyorum. E, su tüketimi ise on iki litre civarında. A plus e, enerji tasarruflu bir makina tercih ettik. Şimdi açma kapama düğmesine bastık. yetmiş derecede çok kirli e, Tencereler, çok yağlı şeyleri yetmiş derecede yıkıyoruz. Şu L C D panelini görüyorsunuz. Burada ne kadar süre, e, de yıkayacağı yazıyor. iki saat kırk dakika gibi bir sürede yetmiş derece sıcaklıkla yıkıyor. Eko'ya bastığım zaman eko ekonomik demek. Hem elektrik hem de su tasarrufuyla bir yıkama sağlıyor. Ancak bunu yaparken de süresi tabii biraz uzuyor. üç saat kırk dakika gibi bir süresi var. Burada bardak işaretleri var görüyorsunuz. Bunu altmış beş dereceye aldığınız zaman altmış beş derece de bir saat on beş dakikalık bir yıkama yapıyor arkadaşlar. Ayrıca çocuk kilidini de buraya uzun süreli bastığımız zaman çocuk kilidi yapmış oluyoruz. Çocuklar oynamasın ya da ayarları bozmasın diye. kırk beş derece, kırk beş derece ise, e, yine böyle bardak daha hafif, e, kirli diyebilirim. Hani çok yağlı olmayacak bardak tarzı, e, bulaşıkları ise elli dokuz dakikada yıkayabileceğimiz bir program. E, şurada bir L C D panelimiz var görüyorsunuz. E, bu L C D panele baktığımız zaman bu işaretleri görüyoruz. Bu su demek, suyun sertliğiyle alakalı bir problem olduğu zaman hani su sertliği makineyi de bozabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Onunla bir ilgili uyarı olduğu zaman veriyor. Bu tuz işareti arkadaşlar. Eğer tuz biterse, e, bu sinyal yanıyor. Parlatıcı ise parlatıcı bittiği zaman gördüğünüz gibi benim parlatıcım şu an bitmek üzere ya da bitmiş ve benim parlatıcı koymam gerektiği konusunda bir uyarı veriyor. Bu da güzel oldu bunu görmemiz. Bakın parlatıcı koymam gerektiğini söylüyor. Bu, e, artı eksi nedir? Burada da bir H, yani İngilizce H hour'dan geliyor. E, bu saati, e, daha sonra siz mesela bir saat sonra çalışmasını istiyorsunuz. O an ses, hiç ses olmasını istemiyorsunuz. Bu artıya basıyoruz arkadaşlar. Ve bu bir saat sonra çalışacak gibi. Burada yükü şeyi azalttık. Buradan saati ayarlayabiliyoruz. Yani dört saat sonra başlasın ya da üç saat sonra başlasın diye bu erteleme seçeneği arkadaşlar. Ee, şu yarım yük demek. Bunu normal seviyesinde ben alayım. Normal saat seviyesine. Şimdi, e, makinenizi tam doldurmadınız ve makinenizin içerisindekileri yıkanmasını istiyorsunuz. Mesela yetmiş derece bir program seçiyorsunuz. iki saat kırk dakika. Ancak içi tam dolu olmadığı için yarım dolu dediğimiz zaman iki saat kırk dakika gördüğümüz gibi iki saat yirmi bir dakikaya düştü. Bunu Eko'da da yapabilirsiniz. Bütün programlarda bunu yapmanız mümkün. üç saat kırk dakika. Bunu yine yarım dolu yaptığınız zaman yarım saat tasarruf ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu gerçekten kullanışlı bir, e, Fonksiyon böyle bir şey olması. Normalde e, eski makinalarda böyle yarım dolu çalıştırma gibi seçenekler yoktu. E, bu hem yine aynı şekilde temiz olmasını sağlıyor ve yarım dolu e, seçeneğiyle ona göre bir enerji tasarrufu sağlayacaksınız. Buna basmanız suretiyle. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de bir biberon işareti var. Bu e, biberon işareti ise, şunu tekrar geri alalım. Bu biberon işareti ise daha hassas, yani hijyen e, içeren, daha hijyenik olması gerektiği durumlarda buna basmamız gerekiyor. E, program seçimini yaptıktan sonra start'a bastığınız takdirde arkadaşlar e, makine çalışıyor. Bulaşıkları yıkamaya başlıyor. Start'a üç saniye bastığınız zaman uzun süreli, o zaman da reset e, atmış oluyorsunuz. Yaptığınız program iptal oluyor. Yanlış bir seçim yaptınız. Atıyorum yetmiş derecede yıkamanız gerekiyordu. kırk beş derecede yıkadınız. Start'a bastınız. Reset'e basıp bunu üç saniye start düğmesiyle resetleyerek geri alabiliyorsunuz. Sonra tekrar doğru programa girebilirsiniz. Şöyle biraz içini göstermek istiyorum. İçinde neler var? Arkadaşlar burası üst kısmı. Bardakları daha çok koyduğumuz kesim. Burada gördüğünüz gibi ben e, keskin bıçakları buraya koymayı tercih ediyorum. Bunun da kademeleri var arkadaşlar. Şöyle aşağıya yüksek bir şey koyduysanız bunu biraz daha yukarı alabilirsiniz. Bakın bu biraz daha aşağıda. Bunu koyduğunuz bardağın seviyesine göre bunları böyle ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kademeli yapmışlar bunları arkadaşlar. Kullanışlı bence. Çünkü her şeyin boyutları aynı değil bardakların. Bazen bunlar böyle problem olabiliyordu. Bunu bu şekilde ayarlayarak çözebilirsiniz. Ha, diğer bir söyleyeceğim şey de burada gördüğünüz gibi iki tane mandal var arkadaşlar. Bu mandalla şu e, rayın e, yükseklik seviyesini de üç kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir opsiyon sunuyor. Aşağıda çünkü yüksek bir tencere olduğu zaman bildi-, bildiğiniz üzere bazen problem yaşıyoruz yerleştirmekte ve buna çarpabiliyor. Bunu bu şekilde bir çözüm getirmişler. Mandalları şu şekilde bastığınız takdirde şu an bir alt kademeye aldım. Evet arkadaşlar, şu an üst kademeye aldım gibi. Bunu siz kendi bulaşıklarınızı yerleştirirken ona göre üç kademeli olarak yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben şöyle en alt kademeye indirdim şu an. Alt kademeye geldiğimiz zaman altta da yine mandal olduğunu görüyorsunuz. Yine bu mandallardan Ee, bu, bunun şu şekilde indirebiliyorsunuz. Böyle indirdiğiniz zaman buraya böyle uzunca bir e, kabınızı koymanız mümkün oluyor. Te-, tepsi olabilir, fırın tepsisi, borcam olabilir. Çok rahat yerleştirebilirsiniz. Ya da kaldırmak istiyorsanız da aynı şekilde geri kaldırmanız gerekiyor. Şu şekilde de tabaklarınızı dizebilirsiniz. Böyle bir opsiyon. Bu zaten bildiğiniz üzere çatal, kaşıkları buraya yerleştiriyoruz. Her makinede olan sistem burada da var. Arkadaşlar burası da deterjan bölümü. Buraya deterjanımızı koyuyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Benim parlatıcım bitmiş. Parlatıcımı buraya koyuyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şurada her makinede olduğu gibi bir tuz kesim kısmı var. E, makinenin tuzunu buraya koyuyoruz. Tuz işareti de burada zaten arkadaşlar. L C D ekranda hatırlarsanız bu işaret vardı. Tuz demekti. Buraya da aynı işareti koymuşlar. Bir de şurada süzgeç kısmı var biliyorsunuz. Bu süzgeç kısmı da, e, belirli aralıklarda bu arkadaşlar, e, buradan alınıyor ve, e, süzgeç kısmının da yıkanması gerekiyor. Şöyle. Bu süzgeç de bu oluyor. Bu parçanın da arkadaşlar şöyle de zaten çıkıyor. Şu kısmını yıkamanız gerekiyor. Bunu da haftada bir diye bana söylendi. Haftada bir. Çünkü yağlı, e, biliyorsunuz, e, bulaşıklar, e, o süzgeçte biriktiği zaman makinenin bozulmasına neden olabilir. Benim anlatacaklarım bunlardı. Ben konu, makineyi alalı iki ay gibi bir süre oluyor. iki ay kendim denedim, kullandım ve gayet memnun kaldım. Ee, bulaşıkların üzerinde kesinlikle bir deterjan kalmıyor. Siemens'in söylediği gibi, e, eşit, e, deterjanı su jetiyle eşit dağıtma sistemi sayesinde, e, bulaşıklar tamamen, e, bu, e, deterjandan arınmış oluyor arkadaşlar. Benim tavsiyemdir. E, kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Eğer daha büyük bir bütçe ayıracaksanız alt programlısı da var. Dediğim gibi onun daha artı özellikleri var. Kapağı kendisi açılıyor. E, makine işlemi bitince gibi, e, güzel özellikler. E, onu da alabilirsiniz. Ama ben bundan memnunum. O zaman beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Benim bugünkü anlatacaklarım bunlardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz arkadaşlar rica ediyorum beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve, e, kanalıma abone değilseniz abone olup, e, zil işaretine de basarak, e, bildirimi aç diyerek, e, yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.